Of, sizinle başa çıkamayacağım.
Abla ya.
Oo, biz de sizi uyuduğunuz sanıyoruz.
Ya.
Ne oynuyorsunuz?
El kızartmaca baba.
O öyle oynanmaz. Gel. Gel gel gel. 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 Böyle, böyle, böyle.
Ama baba sen gerçekten vuruyorsun.
Böyle oynanır. O senin yaşıtın mı? Utanmıyor musun?
Sen benim yaşıtım mısın?
Sus, kes. Hadi bakalım yatağa. Yarın sabah erken kalkacaksınız, tamam mı?
Ne olacak ki?
Sizi gezmeye götüreceğim. Araba bende.
Yaşasın aslan baba.
Dur lan. Yatağı kıracaksın. Hadi yatağa. Hadi kızım sen de. Küçük hanım, siz de yavrum. Hadi evladım.
Peki efendim. Gel bakalım.
Aman ayısız da uyuyamazmış.
Yarın sabah erken çıkalım değil mi baba?
Tamam kızım.